Düşünsenize, Elon Musk, dünyanın en cesur girişimcisi, Ay'a iniş yapıyor. Ama bu sadece bir iniş değil, bu, insanlığın en büyük keşif görevlerinden biri. Ay, milyonlarca yıldır sessizliğini koruyor. Donmuş kraterleri, karanlık vadileri. Peki, bu sessizlik içinde gerçekten hiçbir şey yok mu? Bilim insanları, Ay'da su olduğunu keşfetti. Ama ya daha derinlerde, daha önce hiç görülmemiş bir yaşam veya enerji kaynağı varsa? Bugün sizi, Ay'ın bilinmeyen derinliklerine doğru eşsiz bir yolculuğa çıkaracağız. Ve sonunda soracağız, ya böyle olsaydı? Ay'ın gerçekleri ve sınırları, yakın, tanıdık ama bir o kadar gizemli. Kutup bölgelerinde bulunan donmuş su, insanlık için belki bir gün nefes ve yakıt kaynağı olabilir. Ancak bu suyun içinde serbest oksijen yok. Yani Ay'da doğrudan nefes alabileceğimiz bir atmosfer yok. Gündüzleri 100 santigrat derecenin üzerine çıkan sıcaklık, geceleri eksi 170 santigrat dereceye kadar düşüyor. Ve atmosfer olmadığı için güneşin radyasyonu doğrudan yüzeye vuruyor. Yani insanlar için doğal bir yaşam alanı değil. Ama mikroskobik yaşam formları veya bilinmeyen enerjiler olabilir mi? Bazı gölge kraterlerinde gizli kalmış buzların altında, kim bilir? Ay'ın iç katmanları doğrudan keşfedilmedi. Ama Apollo görevlerinden getirilen taşlar ve yüzeye yerleştirilen sismometreler, Ay'ın kabuk, manto ve çekirdeğini anlamamıza yardımcı oldu. Henüz kimse iç katmanlara adım atmadı. Ama bilim insanları Ay'ın sırlarını hissetmeye başladı. Ve şimdi, Elon Musk'ın dev sondaj makineleri bu sırları ortaya çıkarmaya hazırlanıyor. Elon Musk'ın cesur görevi, cesaret ve hırsın simgesi. SpaceX'in Ay'a indirdiği sondaj aracı, sadece bir makine değil, insanlık tarihinin en büyük keşif aracının bir parçası. Görev, Ay'ın derinliklerine inmek ve bilinmeyen enerjileri ortaya çıkarmak. Makineler çalışmaya başlıyor. Metal sürtünüyor, toz bulutları yükseliyor. Her metre ilerledikçe insanlık, Ay'ın sırlarına bir adım daha yaklaşıyor. Ama hiç kimse neyle karşılaşacağını tam olarak bilmiyor. Sondaj metrelerce altına ulaştı ve orada, donmuş buz katmanlarının altında bir enerji kaynağı belirdi. Bilim insanları şaşkın. Bu enerji, doğal mı yoksa bilinçli bir formun ürünü mü? Henüz kimse bilmiyor. Ama bir gerçek var, insanlık, daha önce görmediği bir gizemle karşı karşıya. Gizem ve bilim kurgu, Ay'ın derinliklerinde bulunan bu enerji, belki de bizim evren anlayışımızı tamamen değiştirecek. Ya burada mikroskobik yaşam formları varsa? Ya bu enerji, dünyada bilmediğimiz bir yaşam kaynağının parçasıysa? Bilim ve kurgu, burada birbirine karışıyor. Çünkü henüz hiçbir insan, Ay'ın iç katmanlarında adım atmadı. Ama hayal gücümüz bunu mümkün kılıyor. Sondaj makineleri ilerledikçe yeni kristaller, parlayan enerji dalgaları ve hareket eden şekiller ortaya çıkıyor. Ve her keşif, daha büyük bir soruyu beraberinde getiriyor. Ya bu, bilinçli bir yaşam formunun izi ise?
Bilimsel ara notlar, Ay'da yapılan sismik ölçümler, bize Ay'ın kabuğunun kalınlığı, mantonun yapısı ve çekirdeğin yoğunluğu hakkında ipuçları veriyor. Örneğin, Ay'ın çekirdeği dünyanınkinden %40 daha küçük ve kısmen sıvı. Bu, Ay'ın manyetik alanının çok zayıf olmasının nedeni. Her veri, sondaj ekibine Ay'ın sırlarını çözme konusunda yol gösteriyor. Ve Elon Musk'ın görevi, bu verileri doğrulamak için kritik bir adım. Ve şimdi düşünün, ya gerçekten Ay'ın derinliklerinde yaşam veya bilinmeyen bir enerji varsa? İnsanlık, Ay'ın sırlarını çözmeye daha yeni başlıyor. Ve belki de bir gün, Elon Musk'ın cesareti sayesinde, Ay'da bilinmeyen bir dünyayı keşfedeceğiz. Peki sizce orada bir şeyler var mı? Ve en önemlisi, ya böyle olsaydı? Videoların devamı için abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın.